Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımızda sizlerle beraber Kia'nın yeni %100 elektrikli, sıfır emisyonlu, çok çarpıcı bir tasarıma sahip olan EV9 modeli hakkında konuşmaya çalışacağız. Ama programımızın başında yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Kia Türkiye'nin Genel Müdürü Sayın Can Ağyel ile beraberiz. Can Bey merhabalar.
Merhaba Saffet Bey.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun yeni EV9.
Evet, Kia ailemizin elektrifikasyon stratejileri kapsamında üretmiş olduğu üçüncü model.
Ben de onu soracaktım zaten.
Biliyorsunuz
Kia'nın elektrikli otomobillerle ilgili stratejisi nedir?
2020 yılında Kia markasının tüm dünyayla deklare etmiş olduğu Plan S stratejisi kapsamında 14 elektrikli modelin 2030 yılına kadar üretileceği ve pazara sunulacağı bilgisinin sizlerle paylaşmıştık. Hatırlarsanız ilk ürünümüz olan EV6 2022 yılında pazara sürülmüştü ve o yıl dünyada yılın otomobili ödülünü kazanmıştı. Arkasından ikinci ürünümüz Niro EV geldi. 2023 yılında bu sefer araç Niro EV'miz Kadınlar Dünyası'nda dünyada yılın otomobili ödülünü aldı. Üçüncü ürünümüzde bugün beraber sizle tanıtımını yaptığımız EV9, Kia'nın amiral gemisi. Oldukça büyük bir araç. E-SUV sınıfında 5 metre boyunda 1.80 yüksekliğinde inanılmaz bir araç. 7 koltuklu ve 6 koltuklu iki versiyonunu pazara sürdü Kia. Gelir gelmez de çok tabii ödüllerle beraber geldi araç. Arka arkaya çeşitli kuruluşlar tarafından yılın SUV'si, yılın elektriklisi ödüllerini aldıktan sonra 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde çok da bizim için anlamlı oldu. Yine Kadınlar Dünya Jürisi tarafından yılın otomobili seçildi. Geçtiğimiz hafta içinde bu ödülü de almış oldu.
Biz sizden sonra hem tasarım olarak hem mekanik olarak otomobili değerlendirmeye çalışacağız. Bir kere her şeyden önce tamamen yeni bir platformun zaten ikinci ürünü.
Evet. Kia'nın evet E-GMP modülü tamamen elektrikli bir şase üzerine üretilmiş EV6'dan sonra ikinci ürün 800 volt teknolojisini barındırıyor.
O çok önemli zaten.
Evet.
800 volt çok önemli.
Çok önemli. Tabii bu 800 volt teknolojisinin kullanılması şarj konusunda da aracı çok mükemmel kılıyor.
15 dakikalık bir şarj ile 250 kilometre yaklaşık menzile ulaşabiliyor araç. İki versiyonuyla pazara sürdük biz Türkiye'de.
Evet.
Bir tanesi arkadan itişli 4x2 modelimiz Prestige paket dediğimiz. Menzil konusunda rekortmen, şehir içinde araç 770 kilometreye kadar menzil sunuyor. Karma olarak kullandığımızda 560 kilometre, yani şehir dışı ve şehir içi kullanımda 560 kilometre bir menzile sahip.
Hı hı.
Her iki versiyonda bu arada 99.8 kWh'lik batarya ile akuple edilmiş vaziyette. 4x4 modelimiz GT Line versiyonumuz ise şehir içinde 660 kilometre, karmada da 500 kilometre mesafe bize veriyor. Rahat kullanımlı, şehir içinde büyük keyifle kullanılabilecek ama aynı zamanda uzun yolda da insanları memnun edecek bir elektrikli araç.
Nasıl ilgi gördü mü Can Bey? Sizin tarafınızda durum nedir?
Tüm dünyada Ocak ayında satışa sunulmuştu. Biz de eş zamanlı olarak satışa sunduk Ocak ayında. Ve sınırlı sayıda gelen araçların tamamı satılıyor. Yani müşteri bulmak konusunda sıkıntımız yok. Aksine talep çok fazla. Tanıtımını yaptıkça insanlar daha fazla ilgi duyuyorlar doğal olarak. Çünkü araç gerçekten ikonik bir araç. İçi 6 koltuk ya da 7 koltuk versiyonuna döndürülebiliyor. 6 koltuklu versiyonun orta sırasındaki iki tane tekli koltuk istenirse 270 derece döndürülebilir. İstenirse de Relaxation Mode adı verilen modda alınabilir, satın alınabilir. İlk kez kullanılan dijital yan aynalar var araçta. Keza yine dijital dikiz aynası araçta sunuluyor. Bunun dışında ekranlar, blok ekranlar ve teknolojik ürünlerin tamamı aracın içinde mevcut. Gerçekten çok akıllı araç diyebileceğimiz artık değişik bir ürün ve pazarda da çok beğeni buldu diyebilirim.
Bir Türk arkadaşımız aynı zamanda Amerika'da Kia tasarım grubunda çok ciddi bir pozisyonda ve kendi deyimiyle de EV9'un tasarımında çok büyük bir katkısı var. Siz de yakın zamanda kendisini davet ettiniz. Türkiye'deydi. Neler konuştunuz? Onları da bize anlatabilir misiniz?
Tabii. Basın lansmanını geçtiğimiz haftalarda yapmıştık. Kadınlar Günü'nden hemen önce, 8 Mart öncesinde yapmıştık ve tasarımcımız Berk Erner ki kıdemli tasarımcı, Los Angeles tasarım stüdyosunda Kia Da çalışan EV9'u tasarlayan ekibin başında yer alıyor. Bu bizim için tabii inanılmaz gurur verici bir konu oldu.
Çok büyük gurur. Çok büyük gurur.
Kendisini davet ettik ve bizi kırmadı. Los Angeles'tan sadece lansman için Türkiye'ye geldi. Ailesiyle birlikte katıldılar. Tabii bu da ayrı gurur verici bir bizim için ve onlar için tabii olay oldu.
Çok güzel.
Berk orada aracın tasarımını ilk günden son güne kadar anlattı. Yani eskizleriyle gösterdi. Tüm basın mensuplarıyla paylaştık. Gerçekten çok keyifli bir sunum oldu diyebilirim Berk açısından. Bizi de çok mutlu etti tasarımcısından arabayı dinlemek.